Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle boyama yapacağız.
Sizlerle.
Hadi bakalım herkes bize. Yeşille ne yapılıyor arkadaşlar?
Abla,
Hayır, Yunus yengi.
abi, bir tane.
Hayır.
Aybüke bir tane ver. Ver abiye. Evet.
Abla.
Arkadaşlar.
Evet ablaya.
Ya en güzel yola çıktı.
Evet abiye bir tane daha.
Arkadaşlar bana ne verdi bu?
Evet.
Erkek bir tane.
Bir tane bir tane. Tamam bir tane daha ver abi. Ablaya, abiye. Ablaya da ver.
Abi.
Abiye de ver.
Halbuki.
Bir tane
Abi.
Oley mavi.
ablaya ve abiye. Senin mi? Tamam.
En istediğim geldi bana.
Ama onun beş tane oluyor. Benim dört tane oluyor.
Aybüke verecek. Aybüke hadi ablaya, abiye ver onu da anneciğim.
En istediğim şey geldi.
Sonra hadi sen gidebilirsin. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar açık mavi ben çok seviyorum ve açık mavi beklerken koyu mavi ve kırmızı geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu sayı, bu pembe, bu mavi, bu da mor, bu da turuncu.
Ben de tanıtayım hemen şu koyu boyumu tanıtayım ben.
İkimize de mavi geldi. <laughs> Bana çıkan sana koy mavi.
Arkadaşlar bu koyu mavi, bu koyu yeşil, bu kırmızı, bu açık yeşil, bu da siyah.
Böyle her yer mavi olur.
Balina değil bu Yunus. Arkadaşlar ben Yunusları çok seviyorum. Tavşanları da böyle. Çünkü tavşan bizim eskiden biz bebekken bizim tavşanımız varmış.
Böyle.
Adı da Boncuk ya da Pamuk, hatırlamıyorum. Ee, ben doğduğumda, dünyaya geldiğimde galiba o da gitti benim yüzümden. Çünkü hani bebekler tavşanların tüyünden hasta olabilir yani. Neyse ben boyamama devam edeyim.
Arkadaşlar bizim balığımız var evde. Ve ben kuşları ve kelebekleri çok severim.
Aa, kırmızıyla dilini boyarım.
Bana da turuncu geldiği için ben de turuncuyla dilini boyayacağım.
Evet hemen bir dille geçeyim Yunus'un.
Ama ona dil demeyelim, ağız diyelim.
Yunuslar nasıl ses çıkartıyor arkadaşlar, yorumlara yazın.
Blup. Evet.
At gibi ses çıkartıyorlar galiba ama.
Ama bu neden galiba,
Balina değil Yunus.
ay Yunuslar galiba şuradan üzerinden bir şey.
Arkadaşlar her rengi kullanmamız lazım, bir de onu söyleyeyim de.
Evet. Öbürsü daha olacak.
Yoksa challenge'ımızın bir anlamı kalmaz.
Evet.
Arkadaşlar ben burada bilek taşımadım. Yani her yerimde bilek taşımadım. İstemeden oluyor. Çünkü ben boyamada çok yetenekli değilim.
Bakın arkadaşlar, ben birazcık taşırım ama küçücük.
Ben de arada küçük ya da büyük taşıyorum. Ama taşırmak önemli değil. Önemli olan arkadaşlar güzel boyamak.
Evet.
Tamam, tamam. Kırmızı bir tane şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar sıradaki resmimiz. Ama ilk önce ben size bir göstereyim. Dişi bir hmm, yunus balığı galiba bu. Ben hemen ata geçtim yani unicorn.
Geçme, ben bitireyim. Ondan sonra geç.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, benimki de bitti.
Arkadaşlar şimdi tabi yeni resmimiz için bir tane daha çekmemiz lazım.
Evet.
Ama bunu da gözümüz kapalı yapalım. Çünkü kardeşimiz gitti.
Ya da açık yapabiliriz.
İlk önce benden başlayalım.
Bu arada başlamadan önce bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle.
Arkadaşlar bu bir unicorn atı. Hadi başla.
Evet. Tamam. Arkadaşlar hangi renk bu? Bakmıyorum.
Pembe geldi.
Sen çek Asel.
Güzel. Atım için pembe.
Kapat gözünü.
Mor.
Tamam.
Şimdi bende. Hadi hadi say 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 say. Mavi, evet. Gökyüzünü boyayım.
Sıra bende.
Kapat gözünü.
Yaşasın, sarı geldi bana.
Öf ya, güneş yapardık.
Sana da mavi geldi. <laughs>
Neyse.
Keşke iki tane sarım olsa.
Galiba aa siyah.
Kapat gözünü. Gözünü kapat.
Ve hayır. Evet. Güzel. Ben de alayım. Onları sen de atacaksın. Ama bana <laughs> iki yeşil geldi. Arkadaşlar ben bu arada at boyama konusunda, yani unicorn boyama konusunda çok iyiyim. Çünkü unicornlar istediği renk olabilir. Ben de pembe yapacağım.
Böyle bir şey söyleyeyim. Yine koyduğum bacak.
Yunuslarınızı böyle koyun. Hangisi daha güzel olmuş arkadaşlarınız karar versin.
Arkadaşlar bu resimlerimi sen güzel, güzel olduğu zaman siz karar verin.
Bence seninki güzel oldu diyorum.
Bence de.
Ama bakalım bunu arkadaşlar karar versin yani bizim kararımızla. Aa, kırmızı bende yoktu değil mi?
Bence de.
Neyse bir şey olmaz. Atlayın yani unicorn kuyrukları rengarenk olur. Ben şöyle yaptım. Ama ayak unutmuşum. Boynuzunu da hemen yapayım. Bu arada arkadaşlar ben bunu kaç kere söyleyeceğim. Yani kaç kere söyledim hatırlamıyorum. Bir kez daha söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bütün kalemleri kullanmamız lazım. Yani bütün renkleri.
Yengarenk deniliyor ona.
İşte bütün renkleri kullanmamız lazım da denebilir.
Bir tane kaldı şimdi. Arkadaşlar.
Birisi gitti. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Hemen Yunus'umun yanına koyayım.
Bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Boyama videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu taraf.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Mua.